Evet oldu şu an galiba. Of, umarım düşük FPS almam ya. Oy chat babayı bana salmışsınız. Aferin size.
La kanalın adı neydi? Mal Miraç.
Bekle dur dur. Şeyini atıyorum. Linkini atıyorum sana WhatsApp'tan.
Konuş artık.
Nereden?
Ya Alemir bir su. <coughs>
Falcı Miraç mı lan?
Ne?
Falcı Miraç mı?
Evet.
<laughs> Falcı Miraç.
Attım. Attım attım attım.
Nereden?
Ya WhatsApp'tan.
Miraç sen artık falcı Miraç mısın?
Ya WhatsApp'tan bakamam ben sana.
Hayır.
Kanalın adını söyle mal dedi.
Ana beyler bak kanka bak yayında dur.
Bana at bana. Bana at bana. Bana at. Miro bana at. Miro bana at. Miro bana at.
Kanka mal mısın?
Bak yayında sövmek yok tamam mı? Shit diyor.
Tamam kanka artık kanalın adını söyler misin?
Dur bekle. Kanalın adını ben unuttum.
Ali Emir kanka Miraç'ın kanalının adı ne?
Yazıyorum.
Bilmiyorum.
Aga şey Z yaz, Z Z Z ve O. Benim internete ne oldu az önce? Z alt tire bak.
Ne diyorsun dayı? Ne?
Ya chat'e yazıyorum kanka.
Yaz artık.
Özelden yaz bence.
Da bir şey olmaz.
Ya özelden yazayım hadi sen dedin diye.
Ya hayır ya yaz.
Spike A'da düştü.
Ya şöyle bir şey yaz işte. Orada KitKat yapıyoruz. Kanka o nasıl HS yemedi ya? Bir şey olmaz, bir şey olmaz dur.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Alemir aldım bu roundu.
Sizin ben ağzınıza sıçayım ya.
Alemir aldım bu roundu.
Bot aldı.
Aldım oğlum ya, rahatta kal. Ne yapıyorsun sen? Sıkıntı yok.
Alt neyle atılıyor adam?
Shift ve eksi tuşu var ya şu.
Oğlum Yağız bence mal ya.
Heh? Tamam.
Oglus'un altlarının nasıl atıldığını buldu.
<laughs> O gülüşüm Alp trenin nasıl atıldığını bil.
Kit Kat Apple Slime.
Oğlum üçünü de çok seviyorum ya.
Ya oğlum.
<laughs> Oha 300 abone Miraç.
Niye herkes AFK? Yok kanka.
Spike taşıyıcımız öldü.
300 abone ne oğlum? 200 değil midir o amına?
Spike saldıran başlangıcında düştü.
Ha.
Beyler benim elimde bir sıkıntı var, bekle.
Ayakta kalan son oyuncu.
78 kulak.
Ne yapıyorsun?
Tertemiz.
Ananı sikeyim. Ya oğlum dur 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 dur. Ne şöyle.
Yayını açtın mı kanka sen?
Açtım da.
Hadi Reyna.
Açtım açtım. Gene açtım diye gözüküyor bir.
Bu ne ya?
Açtım diye gözüküyor diyor ya.
Evet bak bak bak. Gene açtım diye gözüküyor.
Kanka linki bana atsana ya.
Bu ne ya? Bir kişi izliyor ya.
O da sensin.
Ya kardeşim dur ya, şurada yayıncı 30 günde yayıncı olmaya çalışıyorum.
Ya.
Birinci gün.
Oğlum boş beleş bir yayın. Boş beleş ya.
Evet kardeşim, 30 günde yayıncı olmaya çalışıyorum.
Yes.
Birinci gün.
Chat'te yazak mı lan?
Kanka bilmiyorum onu nereden baktığımızı, ben onu unuttum.
Spike A'da düştü.
Ver bana şu vandalı.
Abi eğim çok kötü.
Hayır lan. Oğlum yazmayın lan.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ananı sikeyim.
Info alırlar salaklar.
Kanka. Adamın beni nasıl öldürdüğüne bak ya.
Ağzımıza sıçıyorlar zaten.
Oğlum ben adamın...
Takımın Oğlum takımın MVP'si benim ve 2 kilim var.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Takımın toplam kili 2 lan.
Aga 4.3 ekranla oynuyorum. Abartma ya. 4.3 ile ben hiç çalışamadım. Daha dün başladım 4.3 ile oynamaya.
Açma.
Yo. Çalın çalın, yayında öyle yazıyor. Jet Vandal verebilir misin? Veririm.
Teçhizat lazım. Teçhizat lazım.
Şu an hiç kimse izlemiyor değil mi Mira?
Bilmiyorum ki ben şu an bakmıyorum onu YouTube'dan.
Kullanıcı izliyor.
Yaz bir bak lan.
Bir kullanıcı izliyormuş.
O da Yagız.
Aynen. Kapattım ben ya. Altı attım.
Beyler benim eğim gitti gibi.
Ses gelmiyor. Ses dolduruyor.
Ya oğlum ya. Aa, cesur yürek lan.
İndi.
Cesur yürek dedim mi? Severiz abi ya cesur yürek.
Hepsini onlar artık. Abi 114 nasıl vurmuş olabilirim?
Bir düşman kaldı.
Miraç biz bir tür bok alırız.
Kanka benim şu rezil maç gibi eğim bozuldu ya.
Merhabalar.
İkimiz niye aynı yerdeyiz? Kanka ikimiz niye aynı yerde? Helal. Helal. Alamasaydın helal derdim.
Alamasaydım heyle hele.
Öyle öyle zalımı. İzle izle kanka, flikleri izle bak. O. Yo.
Aynen.
Dur oğlum, şurada eğim alıştırması yapıyoruz.
Eğim çalıyor ama kesinlikle. Eğimi çalıyor.
Oğlum benim internette bir sorun mu var ya? Normalde mi? Aa. Ben piklemem beyler ben bu Reyna'ya. Ben Reyna'ya piklemem. Ya ay kim böyle internet.
Ben piklerim. Ben de piklemem. Bay bay.
Kanka internetim ya. Böyle interneti. Cidden.
Gösterelim tam.
Düştü. Bir düşman kaldı.
Ay eğim gitti ay.
Cesur yürü ya.
<laughs> Ay.
Ay eğim gitti ay.
Ay ay eğim gitti ay.
Ay.
Ay ay.
Ay aşk eğim gitti ya.
Ay. 1 4 1.
Teçhizat lazım.
Ya oğlum 5
Ay eğim gitmiş ay.
Ay eğim gitti.
beleş bir yayın oluyor.
Ya oğlum zaten eğlencesini açıyoruz şurada.
Cesur yürek ver lan.
Ya yamacının beyazını tak, beyaz beyaz.
Tamam.
Otistik eşek tedarikçisi.
Tamam.
Ben bunları piklemem bu arada. Buraya direkt cross koyuyorlar. Ölüyorsunuz.
Ya yürü ya. C'ye dön Miraç gel benimle.
Dön kanka dön. Yağız gel buraya.
Çık çık çık. Çık.
Ölme ölme Alemir.
Kaç. Öleceğim şimdi hissettim.
Aa pardon. Pardon. Ölüyordum.
Dedem.
Gir artık. İzle Yağız bu vuruş benden sana gelsin.
Dedem ben.
Yağız bu vuruş benden sana gelsin.
Tamam.
Yağız bu vuruş benden sana gelsin.
Gel gel.
Görüşürüz.
Tamam. Tamam.
Gördüysen vuruşu artı bir kardeşim.
Kabusa gömülün.
Kapatacağım bu yayını.
Yağız bu vuruş benden sana gelsin.
Çok istiyorum ya.
Yağız bu vuruş benden sana gelsin. Ya Reyna otistik misin ya? Aa orada gördüm.
Miraç can vereyim mi?
Yok kardeş.
Yo vereceğim.
Ya Yağız'a vuruş atacaktım. Bir attım, ikincisini de atacaktım da bu o E Reyna işi batırıyor ya.
Benim lan o.
Amerika'daki
<laughs> Reyna benim mal.
Amerika'daki ya otistik ya. Ben de sen öldün sanıp sana çok güzel bir vuruş at. Sana çok güzel bir vuruş armağan ettim de sen ölmüştün.
Yayından izledim merak etme.
Atsana lan. Aa, otistik. Aa Vandal'ı göremedi ya.
Ehem.
Ben burada piklemem.
Şimdi Miraç.
Ben burada piklemem. Gidin pikleyin. Ölme oğlum.
Öleceğim için belli değil.
Ya bu immo hoplatan cross çok iyi ya.
Kesin vurup can çekmem lazım.
Ha burası kırılmış lan.
Ne lan şu mantığı ya? Ben kırdım oğlum orayı.
Sağda var.
Çok kötüler. Ama çok kötüler.
Of VCT parlıyor. Of en sevdiğim parlıyor parlıyor parlıyor.
Ama çok kötüler.
Of parlıyor ya bebeğim ya. Of, parlıyor çok iyi.
Ama Miraç sen beni niye ara geçtin kanka?
Kanka ben en başından MVP'ydim zaten. Parlıyor hatta o yüzden VCT.
Evet almışsın.
İmmo hoplatan cross çok güzel ya. Hatta bu biraz ayıp oluyor. İmmo hoplatan yazalım. Hoplatan.
Kanka parlamıyor videosu zaten.
Vandal mı istiyorsun? Aç.
Videosu zaten parıltıdan şey idare.
Parlatısı da çok iyi ama.
İzle. Abi E basılmadı ya. Sen kaldırabilir misin?
Ah! Vuramadım ben.
Bırak beni kaldır. Beni derini.
Aga öldüm. Kanka kaldırıp niye kaçıyorsun?
Bak beni kaldırsaydı ben ölmeyecektim ama.
Bok ölmezdin kanka, daha mouse'u çeviremeden öldürdün.
Ya hep kanka niye beni ama ben
Sırası bende. Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ölme. Kanka yok mu?
Biz niye aynı yerdeyiz?
Kanka gördüm.
Kanka benim sesim niye yayında kötü gidiyor ya?
Beni kaldırsaydı şu an ben seni vururdum.
Bekle. Nereden yapılıyor o ya?
Ne bileyim ben ya.
Parlatısı da çok iyi ama. Dur.
<sighs>
Oğlum nereden ayarlıyorduk bunu ya?
Of of.
Of of.
Ay Emir kanka görmedim, merak etme. Bir şeyle uğraşıyorum.
Görmedim, duymadım, bilemiyorum.
Biraz şöyle diyeyim.
Miraç kanka yayının 32 kişi olmuş.
Ha siktir lan.
<laughs>
Ya harbi kaç kişi lan?
Bir.
O da sen.
Gayrimeşru.
Miraç sevindi ilk başta.
Beyler direkt B'ye gidelim.
Bak şimdi OP olacağım. Bak şimdi izleyin. İzleyin beni izleyin.
Öleceksin mi sandın?
Hayır.
<laughs> Ben de yedim.
Bok bela atarsın. Silet misin lan sen?
Bela.
Bir şey diyeceğim. Kanka benim şuradan sesi ayarlamam lazım. Yoksa çok kötü bir ses var arkada. Değil mi?
Söyle dayı. Kanka yuh!
Spike B'de düştü.
Beni öyle bir vurdu ki.
Ayakta kalan son oyun.
Arkamda.
Baba! Baba 5v1 istiyor adamlar benden.
Kanka Reyna öyle bir vurdu ki beni. Bak. Ben atıyorum ki şurada pusuyorum.
Oğlum nasıl yapacağım bunu?
Şurada eğim almış bekliyorum. Reyna şöyle çıktı.
Oğlum nasıl yapacağım lan ben bunu?
Dolduruyorum.
Neyi yapamadın la?
Kanka sesim çok kötü geliyor şu an yayına da. Onu bir kulaklığa bağlayacağım sesi.
Ali.
Ha.
Of. Ama ya.
Heh.
Kanka şimdi olması lazım. Geldim. Aga bir baksana yayına. Arkadaki o kötü ses geliyor mu? Düzelttim. Olması lazım da FPS'im düşüyor ya. Drop yiyorum.
Bir dakika ya. Geliyor kanka.
Bir dakika.
Ayakta kalan son oyuncu.
Olması lazım da FPS'im düşüyor ya. Nasıl geliyor lan?
Geliyor kanka. Geliyor kanka.
Bir dakika. Galiba yayını tekrardan açık yani kaydetmemişim ki.
Mal mısın?
Kanka şimdi bir baksana.
Kanka sen eşek misin acaba?
Ben kapattım yayını, artık 0 kişi izliyor.
Tamam. Tam oldu. Düzeldi.
Av başladı.
Düzelttim kardeşim. Artık sesim mükemmel geliyor.
Ya kanka Reyna'nın Ali kanka kaldırabilir misin ki? Ben her türlü öleceğim gibi hissettim var ya.
Spike taşıyıcımız görüş kısıtlanıyor. Spike A'da düştü. Kapatalım. Ne görecekler ki? Ayakta kalan son oyuncu.
Ya oğlum vuramadım ya.
Biraz ne yapıyorsun?
Sikikler bizi. Beyler ben bir su doldurup hemen gelmeliyim. Bekleyin.
Geber.
Ya oğlum evdeyken ölüyorum.
Taraf değiştirmeden önce son tur.
Hakamların amına.
Açın keselerin ağzını. Sonrası yok.
<sighs>
Teçhizat lazım.
Reza sana. 0 kill var, alsın bari. Rez. Rez mal mı?
Vandal verebilir misin?
Oğlum ben o ayarı nereden yaptım?
Rez alsana.
Onu bir...
Lan oğlum Neon
Teçhizat lazım.
Yes.
melekmiş lan.
Sağ ol.
Teyze de al. Gel takas Reyna lütfen. Hop.
<laughs>
Oo.
Lütfen. Acil kaçın gel.
İş kabul Ne görecekler?
Gel gel gel.
Görüş kısıtlanıyor.
Oo gel.
Dolduruyorum.
Gir, gir, gir. Otur hemen.
Burası.
Tek vurdum işte.
Ayakta kalan son oyuncu. Gözlerini kapatalım. Yük kalmadı.
Sizin yapacağınız amına koyayım ya. Gittin de en gözükmedik yere mi kurdun ya?
Ben bunu Ayarlar. Ha şurada. Ha tamam.
Taraf değiştiriliyor.
Tamam. O zaman sesi de düzelttim şu an.
Lütfen ölmeyin. Yeni arkadaş
Bana
Adamlar direkt üstümüze çullanıyorlar direkt.
edinmek zor. Dolduruyorum.
kanka bana bir şerif lazım bu arada ya.
Teçhizat lazım.
Dolduruyorum.
Teşekkür ederim.
Miraç yayın
Reyna verebilir misin?
Ben almadım, ben almadım.
baba
Ben aldım.
Neon aldı.
yer yok.
Neon aldı.
Reyna verebilir misin kanka? Ben aldım.
Teçhizat lazım.
Ya at şunu, at şunu.
Yağmacı severim.
Ya severim.
Yağmacı severmiş. Yağmacı severmiş bak.
Bak adam olun yağmacı severmiş bak.
Oh yeah. Bak yoru saç tarıyor. Bu vuruş benden sana gelsin Ali Emir.
Aa.
Hayda biliyordum. Biliyordum böyle olacağını.
GG's.
Ya siktir ya. Oğlum iki kişi nasıl düştü? Arkayı kapatmış ya siktir. Ali.
Ya 78 Reyna.
Bir düşman kaldı.
Ölme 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 bekle.
Oy!
Aferin lan sana.
Acıktık sanki ha?
O neydi la?
Oğlum ben C'den gelene kadar adamlar öldü ya.
Üzgünüm. Sadece kendime yetecek kadar getirmişim.
Ali o sondaki neydi la?
Ben C'den gelene kadar adamlar öldü.
Kanka harbi sen ne yaptın?
<laughs> Ben hallettim.
Bak kanka ben buradan gidiyordum C'ye, tamam mı? Baktım Sage kapatmış. Buradan geldim.
Ben gidiyordum. Buradan geldiler beni savaşacağım. Savaşmıyorum, savaşacağım. Savaşmıyorum, savaşacağım.
Bak buradan geldim.
Mecbur savaştım.
Burada Alemir duvar varmış. Kırdım. Burayı da kırdım. Sonra direkt sen vurdun kırdığım anda da. Hiç adam Hiç adam göremedim.
Benim nerede duvarım varmış? Oğlum buradalar lan.
Neyse halledecekler.
Boci, boci, boci.
Tamam mı?
Oğlum bak şimdi bir kudurtacağım karşı takımı.
Tamam geldim kanka, ben Emir'e sor.
Kanka ben hileyi açsam mı ya?
Kanka oraya.
Ben hileyi açıyorum, kudurtacağım karşı takımı.
B'de düşman. Ayakta kalan son
Oy
Açmadım, açmadım, açmadım,
oyuncu.
Miraç hileyi açmış.
Tertemiz.
açmadım, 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 açmadım.
Hileyi açmışsın kanka.
Ya aç oğlum, onu açmak için böyle bir
Dans etmek istiyorlarsa ilk adım benden.
ananı satayım. Şarja takmam lazım bilgisayarı. Dur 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 dur. Ben de diyorum niye düşük FPS alıyorum?
Goci. Goci. Aa.
Ha şimdi olması lazım. Sonunda ya ben de diyorum ki niye düşük FPS alıyorum? Boci bo ci boci z da boci bo ci boci z da. Ben galiba nasıl 550 FPS alacağımı anladım.
Uçalım.
Sen salak mısın Miraç?
Şimdi 130 100 FPS'in üzeri alıyorum ya, izle şimdi vuruş. Sikeceğim ama ya bir
Abi yok, Odin var birinde de.
Reyna kaç can?
91.
Boci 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 z da.
Ha ölürsem andonunu alacağım da bekliyorum.
Taşak mı geçiyorsun sen benimle?
Derse.
Yok. Hadi oyna kanka.
Önde vandalını alacağım diyor.
Neyse.
Spike yerleştirildi. Bir düşman kaldı. Acıdı mı?
Ölmeyeceğim, merak etme. Anasının amını. Alsana Mira. Şey alsana, Monkey King.
Silah var.
Almış.
Bu anomali Ares mi la bu?
Sen de kalsın, ben de ben seni veririm.
No, Ayşe Reyna gel takas.
Oo, lazım mıydı?
Ben bunu sevdiğini biliyorum. Gel takas.
Of.
Demeyeceğim ya.
Bir nokta seçip saldırıyoruz. Tamam.
Boci, boci,
Gel, sen bunu
Mısın?
boci, zeta, boci, boci,
seviyorsun. Kanka sırtına mı neyse?
Eyvallah.
boci, zeta. Oğlum çok kudurtucu biri olmak istiyorum ya.
Miraç.
Ha?
Miraç şu neonla takas falan yapsana la, ben çalacağım.
Yok la.
Yok la, ben o kadar orospu değilim korkmuş.
Tamam hadi. <laughs> Ama ben öyleyim.
Ali Emir tebrik ederim.
Ama ben <laughs> öyleyim.
Yılın en iyi çocuğu.
Bak C gelecekler. C gelecekler. He, hile var hile.
Kanka C.
Hayır oğlum, dönecekler. Ya sen babanda kal. Otistik misin?
C git hadi. Hala bu da var.
Miraç dönüyorlar, inanılmaz.
Kanka vallahi C. Yok la B.
Bu gerizekalı.
Anne.
Spike yerleştirildi. Tüh. Gözlerini Dostlarımı yok edemezsiniz.
Otur.
Görüş kısıtlanıyor.
Otur.
Şurada.
Koru beni.
Tam kafadan. Ultim.
Helal çok.
Dünyanızı yerle bir etmeleri.
Oo, zamanın ötesi şerif.
Aa, vuramadım. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Mermi bitti.
Spike bölgesine kadar yarışmaca.
Zamanın ötesi şerif buldum. Sizde var mı yok tabi.
Aga.
Bende var takas. Aynısı. Ama rengi farklı sadece.
Yok bilmiyorum.
Bak beyazı.
Bak göster.
Bak.
Reyna vandal verebilir misin?
Aynen.
Ali Emir vandalında ne var?
Yağmacı var.
Param yetmiyor, alsana kanka. Ali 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 Ali.
Allah.
Boci, boci.
Al al.
Av başladı.
Oğlum, aa bir dakika.
Oo.
Drop yedim. Drop yedim. Hayır. Drop yedim.
Öyle sen.
Ölüyorum.
Yedim.
Ali.
Can kaç, can kaç.
Gel yanıma gel, yanıma gel.
39.
Tamam alacağım.
Zıpla.
Aldım ya 100.
Kanka drop yiyorum. Hayır.
Ya ben niye elime vandal aldım?
Ya 80
Desem mi 80 yedik.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aga ben çok kötü drop yedim.
sağ üstten de gelecekler ya.
Dur bir dakika şarja bir bakalım. Oğlum ben çok kötü drop yedim ya.
Ananın.
Ne görecekler ki?
Beyler yayını kaç kişi izliyor bakalım, ona göre kapatacağım.
Öldüm.
Ben kapattım.
Oğlum Miraç bana linkini atsana.
Dur bir dakika bakayım kaç kişi izliyor.
Hazır olun yoksa yetişemezsiniz.
Aga çünkü drop yedim ben az önce, kapatırım yani. Öyle bir drop yedim ki hatta round'u kaybettik. Sıfır kişi izliyor ya, boş ver amına.
Teçhizat lazım.
Bence de. Biraz OP çekmiş. Bizde silah yok. Tamam al, ben de silah aldım. Tamam artık bir işte yok sadece.
Oğlum.
Burada.
Ne gör?